Van Gölü Aktivistleri Derneği'nin Van Gölü'ne dikkat çekmek amacıyla başlattığı yürüyüş devam ediyor. Dernek üyeleri yürüyüş çerçevesinde Van'ın Erciş ilçesine ulaştı.
Van Gölü Aktivistleri Derneği üyeleri Van Gölü'ne dikkat çekmek için başlatılan yürüyüş çerçevesinde Erciş ilçesine ulaştı. Van Gölü için kadınlar yürüyor sloganıyla Van'ın Edremit ilçesinden hareket eden dernek üyeleri dört yüz otuz kilometrelik Van Gölü çevresini yürüyerek temiz bir Van Gölü için farkındalık oluşturmaya çalışıyor.
Van Gölümüz kapalı bir havza ve biz etrafında yaşayan insanlar maalesef kirletiyoruz. Bu kirliliğin önüne geçebilmek için yapılması gereken iki şey vardır. Birincisi bizlerin, yaşayan insanların kirletmemesi. İkincisi de kurum kuruluşların üzerine düşen görevleri yerine getirmesi. Biz şu anda işin etrafında yaşayan insanların kısmındayız. Bizler sahiplenmemiz lazım. Bu yürüyüşün amacı da odur. Bu farkındalığı oluşturma, çünkü gölümüz her gün maalesef kirleniyor. Bugün sahiplenmesek yarın olmayacak.
Şu ana kadar üç yüz kilometrelik yolu etap etap tamamlayan aktivistler, yürüyüşün dokuzuncu etabında Erciş ilçesine ulaştı. Adilcevaz'ın Aydınlar beldesinden sabah saat sekizde yürüyüşe başlayan aktivistler, otuz altı kilometrelik yolu dokuz saatte tamamlayarak on yedide Erciş'e geldi.
Şu anda e, dokuzuncu etaba kadar geldik. Ortalama sanırım on üç etap sürecek e, ve e, yürüyüşümüzü Edremit'ten başlattık ve Edremit'te sonlandırmayı düşünüyoruz. E, her şey Van Gölü'nün mavi kalması için ve bunun için uğraşıyoruz. Çünkü göl kirletilince sonradan temizlemek daha zor, daha e, meşakkatli bir iş. Biz diyoruz ki bu işe bir kadın eli değsin. Belki yetkililer bizi duyar. İstediğimiz e, şeyi elde elde ederiz e, Van Gölü için. E, her şey Van Gölü için diyor.
Aktivistler onuncu etapta otuz kilometre yol yürüyerek Muradiye'nin Karahan Mahallesi'ne ulaşmayı planlıyor.
Kaldı.
Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın.